Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğumuz gibi fıstıklı zemin lif çalışması hazırladım sizler için. Ben üzerine süsleme yaparak kullanacağım için tek renk yapıp zemin lif olarak hazırladım. Fakat üzerine süsleme yapmadan direkt bu şekilde sadece kenar tığı geçerek de kullanabilirsiniz. Bunun için de renkli iplerle ve farklı birkaç renk kullanarak yapabilirsiniz aynı modeli. Dolayısıyla üzerine süslemeye gerek kalmadan normal bir lif olarak da aynı modeli örebilirsiniz arkadaşlar. Boyut şu an bu şekilde ama ben daha büyüteceğim biraz daha. Anlatımı yapmak için bu kadar yeterli olduğundan dolayı kısa bir anlatımla yardımcı olmak istedim sizlere. Bu şekilde anlatımımızı hazırladım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirimleri de açarak bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz diyelim ve hemen anlatıma geçelim. Evet, başlangıçta beyaz ipim ve 6 numara tığım var benim. Şöyle 2 numaradan 8 numaraya kadar kullanabilirsiniz lif yaparken. Zemin içinde ne renk tercih ediyorsanız o renkte ip kullanabilirsiniz. Ben beyaz ile hazırlayacağım zeminimi. Şu şekilde ilk ilmeğimi attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. 6, 7, 8 çekebilirsiniz elinizin durumuna göre. En baştaki zincirin içinden tığımı geçirdim. Şu şekilde ipimi alıp ilmek kaydırmayla tığımdaki ilmekten de geçirdim ve bir zincir attım buraya. Şurayı hemen keseceğim. İlmeğimi uzatıyorum. Doladım. 1, 2, tığın üzerine ipi aldım. Tekrar 3, tığımın üzerine ipi aldım. Tekrar 4 defa sardım. 4 defa sardıktan sonra şu şekilde topladım. Sabitledim. 1, 2 zincir çektim. 2 zincirimi çektikten sonra elinizin durumuna göre burada da sıkı çekerseniz 3 de çekebilirsiniz. 2 de çekebilirsiniz gevşekse eliniz. Uzattım tekrar. 4 defa yine saracağım. 2, 3 ve 4. 3, 4, 5 kez sarabilirsiniz elinizin durumuna göre, ipinizin kalınlığına göre ve de istediğiniz dolgunluğa göre arkadaşlar. 4 çok ideal fıstık tekniği için. Ama üzerine süsleme yapacağım, süslemem de zaten kalın gösterişli derseniz 3 de sarabilirsiniz fıstıkları. Daha dolgun, daha kalın istiyorum derseniz 5 de sarabilirsiniz. Ben aralarına 3'er zincir çekerek bu aşamada 4'er defa sarıp orta kısma 6 tane fıstığımı yapıyorum.
1, 2, 3, 4 oldu şu anda. Tekrar 2, 3 ve 4 defa sardım. Topladım. Sabitledim. Zincirimi çektim. Bir tane daha. 1, 2, 3 ve 4. Toplayıp sabitliyorum. En son zincirimi çekeceğim. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu orta kısmı. En son zincirimi çektikten sonra ilk fıstığın tepesine battım. İlmeği aldıktan sonra arasından geçirip sabitleyeceğim buraya. Bir zincirimi çektim. Hemen yan taraftaki zincir boşluğuna geçip ilmeğimi kaydırdım, sabitledim, uzattım tekrar. 1, 2, 3, 4 sardım, topladım ve sabitledim. 1, 2, 3. Zincirlerimi sıkı çekiyorum ben, onun için üçer çekiyorum. Dediğim gibi eliniz çok gevşekse 2 de çekebilirsiniz. 3 ve 4 sardım, topladım, sabitledim. 3 zincirimi çektim. Aynı noktaya 2 tane fıstık yaptım. Bakın aynı zincir boşluğuna. Şimdi yandakine geçiyorum. Şuraya battım. Tekrar fıstığımı dolduruyorum. 3 ve 4 topladım. Sabitledim. Zincirimi çekiyorum araya. 2, 3. Aynı noktaya yine bir tane daha. Her zincir boşluğuna 2 tane fıstık olacak şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Aralara zincirimizi çekiyoruz. Hemen 2 tane yaptım. Buraya bakın, bir sonraki zincire geçtim. Bir sonraki boşluğa ilk fıstığımı yaptım. Topladım. Sabitleyip tekrar 3 zincir aynı noktaya yine bir tane daha fıstık dolduruyorum. Çok uzatmamak adına burada kapatıyorum arkadaşlar. Göründüğü gibi her boşluğa toplamda 6 tane boşluğumuz var. 3'ünü yaptım zaten. İkişer tane fıstık yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladıktan sonra yine 3 zincirimi çektim. En baştaki fıstığımın tepesine şöyle tığımı geçirip ipimi aldım ve tığdaki ipten geçirip ilmek kaydırmayla yine sabitliyorum. Şu yan tarafa hemen geçelim. Bir sık iğne ile buraya geçiş yapmış olalım. Uzattım. İlmeğimi yine sarıyorum fıstığımı. 2, 3 ve 4. Toplayıp sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir.
Aynı noktaya bir kere daha battım. 2 tane fıstık yaptım. Zincirimi çektim. Şimdi burada şöyle göstereceğim. Bakın altta çift battığım fıstık, üzerine de çift battım. 2 tane çift battığım fıstığın arasına denk gelen yere tek batacağım. Buraya bir tane fıstık topladım, sabitledim, zincirimi çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Bir defa yaptım oraya. Buraya iki kere yapacağım şimdi. Topladım, sabitledim. 3 zincir, aynı noktaya bir kere daha. Bir çift, bir tek batacağız bu sırada yani. Şimdi tekrar bir sonrakine geçiyorum. Toplayıp sabitledim, zincirimi çektim. Buraya tek. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Bu şekilde bir tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayacağız. Şunu da yapayım bir bakalım. Bakın çift, ikisinin arasına denk gelen noktaya tek, bir çift bir tek, bir çift bir tek. Bu şekilde bütün sırayı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna yine geldim. Bir tek bir çift devam ederek. Şimdi burada yine en baştaki fıstığın tepesine battım. İlmeğimi kaydırdım. Ara kısma geçtim, sabitledim. Devam edeceğim. Yine çiftlerin üzerine çift, aralara tek batarak 3 mü sardım 4 mü bilemedim. Şöyle bir kere daha alayım. Toplayıp sabitledim. 3 zincirimi çektim. Buraya hemen bir fıstık daha. Yine kontrollü gidelim. Şöyle bir bakalım, bunu yapayım da. Şöyle bakın, 6 çift, evet. Çiftin üzerine çift, bu araya tek, şu araya tek, şu araya bakın yine çiftin devamı, buraya çift. Yani bir tane çift, iki tane tek, bir çift, iki tek şeklinde gideceğiz bu sırada. Toplayıp sabitledim, zincirimi çektim.
İki tane teki yaptım. Şimdi buraya çift yapacağım. Çift, tek tek, çift, tek tek. Şimdi şuraya geçeceğiz. Yine tek yapacağım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. <clears throat> Çok pardon. Bu şekilde tamamlayıp gelelim burayı da. İki tane tekimi yaptım. Şimdi buraya çift devam ediyorum. Bu şekilde dolanıp gelelim. Sıranın sonuna geldim. Şu şekilde yine en baştaki fıstığın tepesine sabitledim. Yan tarafa geçip sıkılayıp bırakıyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk. Tekniğiyle yuvarlak zemin lif modelimizi bu şekilde bütün sıralarda şu çift battığımız fıstıkların üzerine çift, ara kısımlara denk gelen noktalara tek fıstık yaparak, ki bu da gördüğünüz gibi şuradan başlayıp 1, 2, 3, bir sonraki sırada 4, bir sonraki sırada 5 şeklinde ilerleyerek devam ediyor ve istediğimiz boyuta ulaşana kadar büyütebiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz farklı renklerde sıra sıra renkli renkli hazırlayıp bir lif oluşturabilirsiniz. İsterseniz de tek renkten zemin kısmını bu şekilde oluşturup üzerine farklı lif çiçekleriyle süslemeler yapabileceğiniz güzel bir lif modeli. Bu şekilde de anlatımımızı tamamlamış olalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olursanız çok seviniriz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.